Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte X-Parts robot deneyeceğiz. X-Parts robotunu. X-Parts robotunu biliyorsunuzdur. Böyle süs robotu. Böyle süs olarak bilinen bir robot. Ve çok sevilen bir robot aslında. Böyle biz bunu bir yerden aldık. Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar şu an ben yapacağım. Yapıyorum. Ay dur, yapmıyorum. Kutunun yarımı açık kalmış. Gelirken. Ay, aldık ama poşetten azıcık yarım açık kalmış. Arkadaşlar böyle bir kutuda geldi. Küçük bir robot. Yani. Açtım. Şu an ben yapıyorum. Sizin görmenize gerek yok zaten. Görseniz bile ben yavaş yapıyoruz biz. Niye bunu çıkartıyor ki? Niye bunu çıkartıyorsunuz? Ya. Hadi be. Yapıyorum. Yapayım. Hiç böyle şey falan yok. Böyle. Yapıyorum. Vallahi. Bir tanesini yaptım. Gösteriyorum. Bakın böyle. Silah robotu gibi bir şey bu. Böyle. Üst parçası buradan. Diğer parçasını takıyorum. Vallahi hızlı olmam lazım. Çünkü bir yarışmaya katılacağım. Böyle gönderdiler bana. Böyle satın alabildik ancak. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı hızlı. Heh. Yapıyorum.
Yaptım. İşte bu kadar kolay. İstediğiniz böyle vurulduğu an, böyle halkadan geçtiği an bu. Böyle halkadan mermi geçtiği an böyle böyle bir üstüne koyuyorsunuz böyle. Ondan sonra böyle yürüyor falan filan gibi bir şey oluyor. Ondan sonra gerçekten böyle yürüyor. Ondan sonra halkadan geçtiği an ölüyor ve başka moda bürünüyor ve böyle saldırıyor. Ondan sonra böyle saldırabiliyor. Uçarak böyle. Ondan sonra böyle jetli olarak, bakın arkasında, ve bay bay. Bay bay.